Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, İlçe Emniyet Müdürümüz, değerli köylerimiz, kıymetli misafirler, sevgili çocuklar, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada 14.sünü düzenlediğimiz Karaisa geleneksel şenliğimizin yanı sıra yağlı güreş şenliği vesilesiyle bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu şenlik sadece bir eğlence değil, birlik, beraberlik, kardeşlik ruhumuzu yansıtmanın biz köylüler kültürümüzü, geçmişlerimizi, geleneklerimizi yaşatabilmemiz sürece güçlü kalırız. Bu ruhu gelecek nesillere taşıyabilmek için hepinizin görevidir. Emeği geçen herkese, katkı sunan köylerimize destek veren dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün gönlünüzce eğlenin. Allah birliğimizi, birliğimizi bozmasın. Hepinize hayırlı şenlikler diliyorum. Hayırlı eğlenceler diliyorum. Bizim şöyle bir sorunumuz var. Kusura bakmayın. Bu şeyden sonra su sorunumuz var. Bazı rahatsızlıklarımız var. Ondan dolayı biraz da gerginim. Su sorunumuz çözülmedi halen. Yapıyorlar ama şu anda su gelmiyor. Hepinizden özür diliyorum bu konu üzerinden.